Arkadaşlar, büyük düşünür Mustafa Kemal şöyle der. Sağlam karakterli insanların dokuz özelliği vardır. Bunlar şöyle sıralar. Baktıklarında berrak görürler. Dinlediklerinde iyi duyarlar. Görünüşleri sıcaktır. Davranışları saygı yüklüdür. Konuşmaları doğrudur. İşlerini ciddi yaparlar. Kuşku duyduklarında doğru soru sormasını bilirler. Öfkelendiklerinde nedenini düşünürler. Kazandıklarında adaleti düşünürler. Şimdi ben soruyorum. Şu Türkiye Cumhuriyeti'nde bu özelliklere sahip kaç kişi var? Birisi bana cevap verebilirse sevinirim. Hoşça kalın.